Çok fazla vurduk ya. Ya bir drop için yani. Ananı ah! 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 Aklım çıktı lan. <laughs> İnanmıyorum. Ercüment var mıdır yatan burada? Ercüment. Ercüment. Ercüment aklımı aldı. Ercüment. Arkadaşlar herkese merhaba, ben Atakan Montana. Bugün rastgele haritada solo oynayacağım. Saçları kestirdik. Ferahladık. Önüme dök- dökülüp duruyordu artık. Yeni bir mouse aldım aynı zamanda. Birkaç mouse'umu parçalamıştım. Sağ olsunlar parçalattılar. Fazla uzatmayacağım. Oyuna başlıyorum. Ready'ye bastım. P K da ya. Alayına gider. Başım öyle bir ağrıyor ki. Oy oy. Ağrıdan patlayacak kafam ya. Hı hı. Bak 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 gelenlere bak. Geç kalmadı mı birazcık?
Vur lan birazcık spreyle bari, uzağındayım ya. Motora binince bunların sıkma fantezisi geliyor, başlıyor zaten. Bak şimdi. Yok abi bunlar bunlardan bir cacık olmaz ya. At lan üzerime at hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Hadi aslan parçası. Nereye attı? Güzel yere attı. Şimdi bak nasıl cinayet çıkacak oradan. Öyle böyle cinayet çıkmayacak. Kitim yok yalnız ya. Şunu ben bir alayım Allah'ın izniyle. Lan yanıma atmış. Hayırdır oğlum? Canına mı susadın? A V M istiyorum ben ya. Çıkartır mı inşallah? Bir tane A V M versin ya. Aa. Kit, kit de yok.
Allah'ım ya Rabbim şu yani kafana Atakan ya. Vallahi yapacağın iş iş değil ya. Enerjiyle can dolduruyoruz ya. Allah kahretsin ya. Ya şu vardır bir şeyler de. Öleceğim, kesin öleceğim ya. Baksana. Ya ben ne yapmasını bilirim sana. Seni o deliğinden çıkartacağım ben oğlum. Seni o deliğinden çıkartacağım ben. Nereye gitti lan bu? Bunda kit vardır. Allah'ım ya Rabbim. Bu oyun tamam ya. Sınav. Sınanma oyunu ya.
Resmen adam kovalıyoruz ya. Bir daha da motorumu patlatma. Devam edelim yolumuza. Geronimo! Ha bu evlerde bitirir oyunu bak. Demedi demeyin. Bu evlerde bitirir abi oyunu. Kesin yatan vardır şimdi. Yo. Aa, benden önce gelen olmamış buraya. Hayret. Dikkatli. Oo. Oo. Oo, bana vurdu. Şöyle bir patlatalım şu tekerleklerini de. Pikachu. Kaçamayasın bir yere ya.
Nereye attı drop'u? Drop. Drop. Ya Allah. Drop. Karşıki dağlar loy loy loy. Yeleğimizi de çektik. Geliyorum. Şu dağları alayım ben ya. Şu dağlar efso ya. Oh. Orama da loot. Burama da loot. Şu evde adam var. Ondan eminim. Baba cesarete bak. Arabasız buraya çıkana helal olsun hadi. Oğlum canın yanar bak. Canın yanar. Canın yanar. Aha. Ne yapıyor? Mermileri çekelim. Mermiler önemlidir. <laughs> İnanmıyorum ya. Ha gayret. Bu nereden sıkıyor? Bunu göre... Hop. Oğlum sana salça mı olduk lan biz? Ne sıkıyorsun hemen? Biri de karlı var ha. Kulübeyi almış baba baba. Kulübeden sıkıyor bana. Ben motorumu alayım. Alanımı ortalayayım abi. Gerisini ne yapıyorsa yapsın. Lan bunun benzini bittiydi. Fuck. Oh fuck. Uuu, güzel vuruş. Güzel vuruş. Biraz daha sağ tetikçi. Biraz daha sağa.
Bu beni arıyor zaten deli gibi. Üç kişi kaldık paşam. Üç kişi kaldık. Paşam. Öl de artık öl. Woohoo! Ah! İşte bu ya. Ulan ne yordular beni bu baş ağrısıyla ya. Arkadaşlar bir sonraki yayında görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Daha güzel içeriklerle karşınızda olacağım. İlerleyen zamanlar tabii. Hoşça kalın.